Güneşsiz ama çok sıcak.
Ama çok sıcak. Arkadaşlar, bilerek akşam çıktık. Var ya, bugün herhalde bir 40 derece falan olmuştur yani. Acayip sıcaktı arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün size MGU'yu gezdireceğiz.
Bu физфак, физический
Burası fizik fakültesi. MGU dediğiniz arkadaşlar,
Kaç kilometre? Oha var.
Yani dünya standartlarının Oxford'u gibi düşünün. Yani
Ya, daha büyük, daha büyük.
Hatta Oxford'dan daha iyi bazı şeylere
Ben camda biz arkadaş eve geldi. Bizim arkadaş eve geldi. Я снимала там в окошко, немножко показывала из окна МГУ.
Ha, kuşu biraz camdan çekmiş size. Arkadaşlara geldik çünkü misafirliğe. Onun kızı da burada okuyor.
Şimdi burada video koyuyoruz.
Yani arkadaşlar, buraya girmeniz için yani nasıl söyleyeyim size ya. <laughs> Yani <laughs> insanüstü bir çaba harcamanız lazım.
<laughs> O da MGU Binada.
Çok zor yani girmesi.
Orada da yeni binalar yapıyorlar.
Yani bu
Bu yeni binalar bu tarafta, bu eski binalar bu tarafta.
Arkadaşlar baksanıza, hiç kimse yok.
Oğlum, burası üniversite bölgesi.
Oraya bak.
<laughs>
Arkadaşlar da kankalar da.
Oo. Kankalar. Bir dakika. Herkese merhaba. Bu bina Moscow University. Biz şimdi orada gidiyoruz. Bu bölge full üniversite. Burada yeni binalar yapıyorlar. Resim yaptım. Şu bina burada. Çok güzel.
Arkadaşlar, bu gördüğünüz yani koskocaman hayvan gibi bölge.
Evet, bu sadece üniversite bölgesi.
Üniversitenin Ve arkadaşlar, bir de bakın şu taraf Yani arka tarafımızda otoban var.
MGU, Moscow Government University.
Otobanın öbür tarafı da üniversiteye ait.
Biz kaç dakika? 20 dakika yürüyoruz.
20 dakikadır yürüyoruz normalde. Yani en güzel yerleri çekelim diye size şey yapmadık. Lak diye açmadık da. Şimdi bakın, 10 numara bir yer. Ve hakikaten şey ya, hatta şey arkadaşlar, arkadaşın
Benim arkadaş kızı bu pembe.
arkadaşının kızı, işte Fizik fakültesinde okuyordu burada.
Bitti.
Bitirdi.
Şimdi jurnalistik fakültesi gitti.
Buranın Şeyine gidecek.
Gidiyor. İkinci
Gazetecilik ikinci üniversitesi olarak gene buraya girebildi kız. Puan 100 üzerinden 98 Almış.
Bu kız. Bu kız. Renata.
<laughs> Хорошо, все уберем. Семью.
Она не
Семью. Барбарос, ты в кадре.
Вы отойдите куда-то назад.
Я сама фоткать люблю.
Хорошо, мы вперед идем.
Beni çek.
А это что за фонтан?
Beni çek.
Bir dakika.
Фонтан какой-то агрегат, короче, идет вглубь, и там какое-то бомбоубежище было.
Объясняй, Барбарос будет переводить.
Так я говорю, на самом деле есть такие интересные моменты, что под МГУ расположены, ну как, расположены еще примерно 7-8 этажей. И почему?
Под МГУ.
Потому что там расположены холодильные системы, которые немножко подмораживают почву, а МГУ расположен, по-моему, на сланцевой почве из-за того, что Воробьевы горы.
Барбарос, объясняй.
Arkadaşlar burası şeymiş.
Burada var ve burada bir tane daha var orada.
Normalde burası şey arkadaşlar. Bildiğiniz gibi.
Bak.
Ya bir dakika anlatayım bari.
Kaç tane var? Çok var.
Ya tamam arkadaşlar, bunlar işte şeyler.
МГУ aşağıda.
Ne diyorlardı bunun Türkçesi neydi ya?
Aşağıda 8
Fıskiye.
kat daha var.
Tamam anlatacağım sevgilim.
Aha.
Arkadaşlar bunlar işte bu küçük havuzlar. Ondan sonra bunların alt taraflarından bu MGU Üniversitesi'nin alt kısmına girebiliyorsunuz.
Buzdolabı sistemi.
Yerin altında da 8 kat varmış üniversitenin altında. Çünkü üniversitenin şeyi büyüklüğü çok ağır olduğu için betonları falan altında özel böyle buzdolabı sistemi yapmışlar.
Там какие-то платформы специальные, сланцы.
Yani soğuk tutuyor devamlı.
Чтобы грунт был... Отойдите из кадра, девочки! Чтобы грунт был плотным.
Arkadaşlar yani beton daha böyle sert dursun diye öyle bir sistem yapmışlar mimari olarak. Yerin 8 kat altı buz gibiymiş burası. Buzdolabı sistemi gibi. Betonu donduruyorlarmış ki burada çökme mekme olmasın diye buranın ağırlığına.
МГУ. Eski bina.
Bu abimiz bakın.
Ломоносов.
Mikhail Vasilievich Lomonosov. Bu MGU Üniversitesi'ni inşa eden adam. Yani bu fikri yapan
Математик, великий ученый.
mimarlardan birisi, inanılmaz bir matematik dehasıymış bu adam. Zamanının. Zaten 1711 falan diyor kızım. Kimya Fakültesi.
Нет, ты что, это просто красивая метафора, просто красивая история.
Bu Lomonosov arkadaşlar, yani adamın hani on parmağında on
Знаешь, анекдоты рассказывают.
Küçük şehir oturuyor.
marifet. On parmağında on parmağında on marifet arkadaşlar.
Orta Rusya'da. <laughs> Evet.
Adam astronom, fizik, kimyacı,
Literatür.
şair yani ve adamın şeyi gerçek hikayesi adam yani Rusya'nın küçücük bir şehrinden çıplak ayak yürüyerek buraya gelmiş.
İşitmiyor.
Yani zorluklardan gelmiş falan da ulan 1711 senesi be, oha yani.
Да.
1700 sene şu.
Пешком пришел, без всего.
Evet, evet, ayakkabısız yürüyerek gelmiş.
Ha?
Çok güzel bina.
Нет, просто
Üniversite.
жару, ты знаешь, энергетик.
Да, сейчас уже нет жары.
Блин, когда мы отремонтировали нашу комнату, я говорю, давай поставь air кондиционер. То нет.
Ага.
Benim arkadaşım.
Ne çekiyorsun ya?
Мне тоже Игорек говорил, зачем у меня вот там вот.
Sadece. O benim arkadaş, o benim arkadaşın kızı.
Нет, кондиционер, если всегда открыто, по-любому болеешь. Ну никак.
Bizim Nikita da büyük oğlum
Таймер поставишь, если 23 градуса, например, пусть начнет автоматически работать.
aynı okul gitti. Aynı.
Тогда ты не...
Стиле сделали слева и справа красные, видишь?
Aha.
Вот, это они подсмотрели. Не знаю, Ренат там точно таскает. Ну, что там спустили, слезались.
Burası ne? Şu, bu ana bina da yani burada kim
А на следующий день у нас был выпускной 9 класса, и на классном часе планировали
şey yapıyormuş, öğrenim görüyormuş? Ha?
SSSR yazıyor orada.
И нам пришлось всем вместе ехать кататься.
Sovyet Sosyalist ne?
Republic.
Sovyet Sosyalist
У меня борода
Republic.
Cumhuriyetler Birliği. Aha ne?
Başla. <laughs>
Arkadaşlar burası MGU'nun ana binası. Burada çoğunluk jeologlar ve coğrafyacılar eğitim görüyormuş.
Geografi. А где общаги?
Bir de
Вот эти вот крылья.
mehmat dedikleri
Справа и слева. Вот это вот.
Aha.
Самый край.
mekanik matematiğin üst sınıfları öğrenim görüyormuş.
Şu binalar ve şu binalar это общежитие как-то.
Bu kenardakiler arkadaşlar kampüs.
Kampüs.
Öbür tarafta. Oy.
А на физфаке летучая мышь летала.
Да, это пиздец.
Arkadaşlar bakın yani bayağı büyük.
Откуда она взялась, непонятно.
Evet.
İçerisi yol levhaları var.
Не знаю, прилетел с Китая.
Evet yazıyor nereye gidiyorsunuz, ne
Китайцы привезли.
Nereye gidiyor bu taraf?
yapıyorsunuz?
Bu taraf işte kimya bölümüne gidiyormuş.
Tarafta.
Kimya çizgi.
Evet. Mete. <laughs>
Ну, почти.
Что ты играл?
В детстве? Помимо
Biyoloji bölümünden ayı kaçmış arkamızda. <laughs>
Моя любимая была на... Да, и там музыку выложили.
Burada çok öğrenci var.
Они взяли старые такие песни Аллы Пугачевой, типа «Арлекино», «Звездное лето», «Комарова» и под фон
Ne zaman okul gidiyor? Çok öğrenci var. Herkes gidiyor. А вот там впереди что? Мы куда зайдем сейчас вот туда?
А там продолжение банкета.
Да, там продолжение, там ботанический сад МГУ справа.
А, буду.
Кстати, туда можно ходить на волонтерство.
Burası.
<laughs> Яблоки собирать.
Да, яблоки собирать и эти яблоки брать себе.
<laughs> И брать себе. Да.
На.
Arkadaşlar ileride botanik bahçesi varmış MGU'nun.
У меня, если что...
Ботаник МГУ, evet.
Orada şey ilerisinde de şey varmış yani gönüllü öğrenciler yaz aylarında elma ağaçları varmış.
Если мы хотим на смотровую, нам надо туда, направо.
Elmaları toplayıp kendilerine alabiliyorlarmış yanlarına.
Сейчас хорошо там.
Я хотел на смотровую. Пойдемте на смотровую.
Давайте на смотровую, потом погуляем.
А потом по
Nereye gideceğiz ya? Смотровой.
Так, давайте...
территории еще. Не-не-не, мы, скорее всего, поедем домой, потому что я...
И типа где ты вот так вот
Arkadaşlar şimdi bu ne ya?
что вот так вот играют.
Şimdi şeye gidiyoruz. Smotrovoy Ploşatka diyorlar. Yukarıdan bütün Moskova'yı görüyorsunuz.
Там зимой же на лыжах, там какие-то трамплины есть, да?
Bir de
Но это не здесь, это на Смотровой.
kışında orada şey
Да, на смотровой.
kayak mayak yapabiliyorsunuz orada. Kış aylarında.
Там full Moscow görüyorsunuz.
Full Moskova'yı göstereceğiz size şimdi.
Evet.
Moskova ayaklarımın altında.
Воробьевы горы называется.
Воробьевы горы.
Evet.
Varabyov.
Воробей, птичка, sparrow.
Varabyov. Sparrow kuşu var ya. Sparrow neydi Türkçesi? Unuttum vallahi.
Ну, Джек Воробей, как его?
Tamam ya, şey Pirates of Caribbean'daki kuş işte.
Sparrow.
Sparrow kuşu. Onun dağı demek. Воробьевы горы.
Hı.
Eskiden o kuşlar mı varmış orada?
Bilmiyorum. Москва же на семи холмах.
Хорошо, все.
Семь холмов, гор небольших.
Moskova'da 7 tepenin üstüne kurulmuş arkadaşlar.
Каша шиперит, кошмар.
Поэтому у нас.
Nasıl kızım? İstanbul'da 7 tepe.
Ага, и Москва, да.
Moskova'da mı 7 tepe?
Ну да, даже радио есть. Bir tane radyo var. Радио на семи холмах.
Aa bak ben onu bilmiyordum ha.
Ага, Москва на семи холмах.
Bak 18 senedir buradayım.
Почему возвышенность? Возвышенность, спуск, возвышенность.
Bir yaşıma daha girdim yani.
Со школой. Так в смысле, мы же не учились с ним. Они не учились. В первом классе только вместе учились. Потом он в Турцию.
До пятого класса вы вместе учились, так ничего вам? Мы в пятом переехали.
Мы не в пятом.
Burada saat görüyorsunuz?
Arkadaşlar bakın iki tarafta da saatler var.
Saat var.
Bir burada bir de şurada.
Палец убери.
Bu gerçek saati gösteriyor. Bu da havadaki basıncı gösteriyor arkadaşlar.
MGU, MGU, MGU çok büyük. Botanik Park. Burada kapalı şimdi. Böyle güzel aleya. Gece gece burada. Çok korkuyorum. Koşuyor. Spor yapıyorlar galiba. Evet. Sporcu. Sokak çıktı. <laughs> Orada da bina, burada o da MGU. КПП, контрольно-пропускной пункт. Bak araba. MGU çok büyük. Çok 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 büyük üniversitesi.
Может чего-то другое. Hani
Bak pembe. MGU da pembe. <laughs> Burada bir şey var. Barbaros ne orada var? Pembe.
pembe şeymiş ya.
Pembe cam.
Bazen burada öğrenciler marihuana yetiştiriyormuş.
Yok be. <laughs> Botanik bir şey.
Botanikçiler işte tamam. Yani yok kız diyor ki yani ben eğer birazcık tanıyorsam diyor okuldaki arkadaşları diyor.
Burada önce
Yani kampüste diyor yetiştiriyorlardır diyor. Biyologlar diyor.
Barbaros sen söyle burada раньше street racer'ı.
Arkadaşlar bu bölgede önceden şey yapıyorlardı. Geceleri
Street racing.
sokak yarışı, drag yarışları falan yapılıyordu. Ondan sonra bakın buraları kapattılar hep şeyle.
Evet, her yer kapattılar çünkü.
Küçük küçük rampalar, hız kesiciler koydular hep. Bak burada halen ama yavşaklar gidiyorlar bak. Görüyor musun? Şeyle basıyor.
Самокат race.
Samokatla, scooterlarla.
Мите, аккуратнее, тут на скутерах street racing устраивают.
Aynen Mete dikkat et ha. Arkadaşlar bu gördüğünüz bakın. Koskoca üniversiteyi 4 senede yapmışlar. 1949-1953 seneleri arasında tam anlamıyla bitmiş yani.
После войны.
Savaş sonrası yapmışlar ve bitir. Ya mimarisi mükemmel ya. Hakikaten yani.
Full зэков, скажи, преступников.
Ne?
Тюремщиков. Зэки это тюремщики созвали сюда строить.
İnşaatında mı?
А?
Arkadaşlar tüm böyle ne kadar manyak, cinayet işleyen, psikopat, yani ne hapishanede yaşayan herkesi bu şeyde çalıştırmışlar.
<laughs> Yok, тюремщик кто сидел.
Buranın inşaatında arkadaşlar.
Çok büyük territory. Çok büyük. <laughs> Profesörler.
Arkadaşlar bütün kimler?
Profesörler, ben söyledim. Profesörler.
Profesörler değil, profesörler.
Profesörler.
Oo, benim bacağıma bir ağrı girdi ya.
Burada normalde fontan var.
Aa, bir dakika ya.
Скажи, фонтаны есть, но что-то не работает.
Bacağıma ağrı girdi. Aa,
Ne varmış?
bilmiyorum ya.
Dikkat et.
Şuraya bir ağrı girdi. Allah Allah. Ulan çok yürüdük bugün ondan da. Arkadaşlar normalde burada fişkiyeler var da çalışmıyor.
<laughs>
Ördekler yüzüyor. Şu biraz hızlı yürü ama çok yavaş yürüyor.
Yok, normal.
Yani daha yolumuz var ha. Bayağı gideceğiz yani.
Çok güzel gidiyoruz.
İyi. Bak benim acayip vücudum su toplamış. Şuraya bak, yüzük çıkmıyor.
Hakikaten şiştim ya. Arkadaşlar vücudunuz şişiyor ya. Böyle saçma bir şey olabilir mi? Şeyden dolayı, nemden dolayı.
Çok sıcak çünkü hava.
Bayağı da su içiyorum ben aslında ya. Da niye yani böyle oldu bilmiyorum. Mısır püskülü içelim.
Ай, там очень шумно. Стой, ладно, пройдем 5 минут буквально. Хорошо.
Kim o? <laughs> Salak, bir salak var.
Ну, по приколу.
Çok güzel yer. Burada park. Şimdi çok karanlık ama normalde park var. Çok güzel parklar var.
Ya şöyle. Evet sevgili arkadaşlar, ta bakın oradan MGU'dan Moskova'nın tepesine çıktık.
Burada geldi. Bu Moscow City'de. Orada bak.
Burası Moskova City zaten. Arkadaşlar şu an Moskova'nın
Burada bak trampolin.
en yüksek noktalarından birindeyiz. Bakın burada kışın işte şey yapıyorlar. Kayak mayak işte.
На этих.
Snowboard falan yapıyorlar.
Мете, вот видишь? Пошли посмотрим. Gel gidelim. Bak orada gidelim bakalım. Bir dakika. Barbaros. Bak funikulör de var.
Ha, teleferik de var. Çok da yüksek değilmiş kızım. Ben çok yüksek bir yer şey yani hayal etmiştim.
Gidelim вот сюда. Burada gidelim. Bak.
Bak Mete'nin sesi duyuyor mu? Bu kadar kalabalık içinde.
Bak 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 bak. Ay bu Mete'nin ses.
Arkadaşlar gördünüz mü?
А это у нас стадион Барбарос. Барбарос.
Efendim?
Стадион Лужники.
Lujniki stadyumu arkadaşlar şurası.
Moskova City böyle.
Ulan gün batımına yetişemedik. Burada gün batımı da çok güzel oluyormuş. Ama yürüyerek geldik arkadaşlar maalesef.
Evet.
Evet, Mete dürbünle röntgencilik yapıyor. Çıkar Mete. Ver bakayım. Ver bakayım. Oğlum dursana. Kadına niye bakıyorsun? Kadın.
Mete.
Oğlum dur bir dakika.
Я на Москву-Сити не успел взглянуть.
Сейчас посмотришь.
Bak bak bak.
Я мой Москву-Сити.
Aa,
Evet sevgili arkadaşlar, gecenin bu köründe artık bu kadar, eve gidiyoruz. Çok yorulduk arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz.
hiç kimse yok orada.
Baksanıza adam kesip atsalar şuraya, üniversite bir de yani. Kimsenin ruhu duymayacak.
<laughs>
Arkadaşlar her zaman gibi video bizden, like atmak, yorum atmak sizden. Bir de yeni bölümlerden haberdar olmak için o çan var ya, tın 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 tın.
Dikkat et. <laughs>
Onu açık konuma getirirseniz seviniriz. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Bay bay.
Bye bye. Sadece biz. Bak burada kendi stadyon var. Bu stadyonda. <laughs> Korkuyorum. <laughs> Hiç kimse yok, biz tek. Orada <laughs> jungle jungle. Spor area MGU University.